Merhaba arkadaşlar, ben Dopinger'den Dilara. Teknolojinin ve iş dünyasının sürekli gelişmesi, ölçeklenebilirlik kavramının önemini her geçen gün artırıyor. Bu kavram, büyüyen ve gelişen sistemlerin artan taleplere ve iş yüküne ayak uydurabilme yeteneğini ifade ediyor. Ölçeklenebilirlik nedir? Daha basit bir ifadeyle ölçeklenebilirlik bir sistemin daha fazla kullanıcı, veri veya işlemle başa çıkabilme kapasitesidir. Bu sistemin esnek ve uyarlanabilir olması, artan talepleri karşılamak için genişleyebilmesi ve kaynakları verimli bir şekilde kullanabilmesi anlamına gelir. Ölçeklenebilirlik neden önemlidir? Ölçeklenebilirlik birçok açıdan işletmeler için hayati önem taşır. İşletmeler büyüdükçe sistemlerinin de bu büyümeyi desteklemesi gerekir. Ölçeklenebilirlik, işletmelerin daha fazla müşteri, veri ve işlemle başa çıkabilmesi ve büyümeye devam etmesine olanak tanır. Verimlilik, ölçeklenebilir bir sistem daha az kaynak kullanarak daha fazla iş yapabilir. Bu da işletmelerin maliyetlerini düşürmesine ve verimliliğini artırmasına yardımcı olur. Rekabet gücü. Ölçeklenebilirlik, işletmelerin pazardaki değişimlere hızlı bir şekilde uyum sağlamasına ve rekabetçi kalmasına yardımcı olur. Müşteri memnuniyeti. Ölçeklenebilirlik, işletmelerin müşterilerine kesintisiz ve yüksek kaliteli hizmet sunmasını sağlar. Bu da müşteri memnuniyetini ve sadakatini artırır. Ölçeklenebilirlik türleri. Ölçeklenebilirlik iki ana kategoriye ayrılabilir. Yatay ölçeklendirme. Bu yöntemde sisteme daha fazla kaynak eklenerek kapasite artırılır. Örneğin daha fazla sunucu eklenerek veya daha güçlü veri tabanı kullanılarak yatay ölçeklendirme yapılabilir. Dikey ölçeklendirme. Bu yöntemde mevcut sistemin kaynakları yükseltilerek kapasite artırılır. Örneğin işlemcinin hızı veya RAM miktarı artırılarak dikey ölçeklendirme yapılabilir. Ölçeklendirilebilirlik ile ilgili dikkat edilmesi gerekenler. Ölçeklendirilebilirlik tek seferlik bir işlem değildir. Sürekli izlenmesi ve gerektiğinde ayarlanması gereken bir süreçtir. Ölçeklenebilirlik her zaman en iyi çözüm olmayabilir. Bazı durumlarda daha basit veya daha az maliyetli bir çözüm daha uygun olabilir. Ölçeklenebilirlik çeşitli teknik ve finansal zorluklar sunabilir. Bu zorlukların dikkatli bir şekilde değerlendirilmesi ve planlanması önemlidir. Ölçeklenebilirliği artırmak için ipucular. Yazılım tasarımı. Yazılımın başlangıçtan itibaren ölçeklenebilir bir şekilde tasarlanması önemlidir. Bu, modüler bir kod tabanı ve esnek bir altyapı kullanmayı içerir. Otomasyon. Otomasyon, manuel görevlerin yükünü hafifleterek sistemin daha verimli çalışmasını sağlar. Bulut bilişim. Bulut bilişim, işletmelerin ihtiyaç duydukça kaynakları kolayca eklemelerine ve kaldırmalarına olanak tanır. İzleme ve analiz. Sistemin performansını izlemek ve analiz etmek, ölçeklenebilirlik ile ilgili potansiyel sorunları önceden tespit etmeye ve çözüm üretmeye yardımcı olur. Ölçeklenebilirlik, büyümeyi ve başarıyı hedefleyen her işletmenin dikkate alması gereken kritik bir faktördür. Doğru şekilde uygulandığında ölçeklenebilirlik, işletmelerin rekabet gücünü artırmasına, verimliliğini optimize etmesine ve pazarda lider bir konuma ulaşmasına yardımcı olur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.